Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Dün video çekemedim çünkü ödev vardı valla. O yüzden.
Abi niye böyle yapsınlar?
Abi niye bana öyle atar yapsan lo?
Abi niye böyle yapsınlar la?
Bana mı şekil yaptınız lan?
Kaç yaş? Şöyle.
Gelmeyin. Deler geçerim ha, alayınızı çizerim. Alayınızı çizer geçerim. Sizle mi uğraşacağım? Çizer geçerim lan alayınızı.
İşin kötü yanı burada çok.
Oo jopla. Jopla ha? Oha.
Oha!
Eee sana da atar ha. Atar yapma, burada keserim o kelleni. Ona göre ha.
Abi ben street.
Arkadaşlar şimdi biz bu arabaların birini kaçıracağız. Sonra geleceğiz. Bir tanesini kaçıracağız. Hani bir tane soygun yapacağız dedim ya. Kuyumcu soygunu geçen bölüm.
He, çok az kaldı.
Onun için araba kaçırıyoruz arkadaşlar. Oraya gidince videoyu başlatırım. Lok lok lok. Arkadaşlar geldik geldik geldik. Ya al işte senin yüzün. Of ya. Yüce Rabbim ya sabır. Arkadaşlar tekrardan şuraya gidince ba ora baya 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 uzakta olabilir, bilmiyorum. Bakayım. Oraya gidince ne oluyor lan, tövbe tövbe. Ha, oraya gidince videoyu başlatırım. Lok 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 lok. Kuyumcu soygunu için bak bunların hepsi. Lok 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 lok. Arkadaşlar az kaldı bakın ama bu araba böyle ilerlediği için bunu tutmak, bakın haritaya. Araba ilerlediği için bunu tutmak bir tık zor olabilir. Bak şu araba galiba bu mu lan? Bu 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 bu. E ben bunu nasıl tutam?
Abi ne? Abi niye böyle yapsınlar?
Şuradan gir gir gir. Oha hızlandı. Hızlandı bu araba da külüstürün önde gideni. Daha düz yolda.
İlk model araba.
Ne ilk modeli?
Yeni
İlk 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 model bu. Hele in aşağı yoksa senin.
öldürür.
Abi niye böyle yapsan lo? Bizi ezdi, bize çarptı. Abi niye böyle yapsan lo? Şöyle silahımızı. Bir tek bu var. Tabanca. Çekirge. Dererererere, çekirge. Dur dur ölürsün. Ulan it.
İç süresi mi kadar iyi kötü değil lan.
İt niye böyle hızlı gidiyor?
Nasıl kadar zor? Ha. Elimde olsa var ya, şu anda var ya. Elimde değil işte. Ulan. Aa!
Lan var ya şeyde oynasaydık var ya çok güzel.
Aha sıkıştı. Ulan ayı, ulan ayı. Önünde de polis var.
Öyle bir şey yapamam. Ne yapacağız, ne edeceğiz ayol?
Bak. Görüyor musun? Şöyle onun o tarafa dönmesini engelleyeceğim. Yürü. Ay yeter ha, önüme çıkma senin o. Ah. Franklin olsak yakalamıştım. Ağır çekimi yok ki bunun. Dur dur. Sıçarım ağzına senin. Sıçarım ağzına, yemin ederim. Bak dur yerinde. Dur yerinde. Senin o. Yavaş yavaş. O a. Dur lan. Bak durmazsan aha tekerleklerini indir. Dur yerinde. Biz nasıl kaçıracağız? Dur. Dur yerinde.
Allah'ım dursana Yunus.
Dur ayı dur. Araba dur. Daha yeni inmek aklına geliyor senin o ağzına ha. Allah'ım yüce Rabbim. Ben şimdi bununla nasıl oraya gideyim? Bu nasıl gidiyorsa öyle hızlı. Yedi tane tekeri patlamış. Ulan ayı bu da kapanmış. Sen de buna odaklanmıyorsun. İt. Araba gitmiyor. Hele hele arabaya bak. Allah'ım yüce Rabbim. Kalenga kalenga ağzına bırakanla. Oh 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 oh. Arkadaşlar biz oraya gidince videoyu başlatırım. Arkadaşlar geldik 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 geldik.
Lo.
Arkadaşlar niye bile yapsan lo?
Arkadaş.
Arabanın tekerlekleri yuvarlaktı. Öldü. Arabanın tekerleği Allah belasını verdi. Allah belasını verdi. Arabanın tekerleğini Allah'ım. E, boş yapma. Boş yapma. Arkadaşlar diğer göre diğer diğer ay ah diğer göreve gidince videoyu başlat. Ne videosu başlat? Haritada açılmamış. Ben namus. Ben burada nasıl geçeceğim lo? Şimdi boş boş konuştu bunlar. Aha gidiyoruz arkadaşlar, soyguna gidince videoyu başlatırım. Lok lok lok. Arkadaşlar geldi geldi geldik. Kuyumcu soygununa Franklin ben falan geldik. Lok lok lok.
Franklin mecburen geliyor.
Bak o parmağını. Allah Allah. Şimdi benim ağzımı bozdurma burada. Allah Allah. Franklin dal oğlum. İn in. Hadi hadi boş yapma. Gir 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 gir.
Ben burayı biliyorum.
Arkadaşlar hani buraya gelmiştik, fotoğraf falan çekmiştik geçen bölüm. Hatırladınız mı? İşte Franklin şimdi <coughs> gelecek. O fotoğraf çektiğimiz yerlere böcek ilacı şeyi atacak bakın. Şunu şu beş tane yazan var ya, gaz. B Z gaz yazıyor. İşte bunu o delikle havalı, havalandırmadan içeriye atacak.
Havalandırma adı üzerinde havalandırma.
Sonra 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 e, onlar bayılacaklar falan filan işte.
Böyle gideceksin abi.
Şu da kapanmaması la kazık. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Allah'tan düşme.
Çocukken yaptığımız şey. <laughs> Boş işler.
<clears throat>
Ulan abi niye bile yapsan lo? Şöyle şöyle inelim.
Buradan atlasan direkt El Fatiha.
Aha! Engelli misin sen? Çık şuraya şimdi bir tane yersin o götüne.
Bunun da bir sürü yeteneği vardır. Hem tırmanma yeteneği hem de araba sürme yeteneği.
Atıyorum lok lok lok. Buraya attık bir tane. Bak. Biz de ölmeyek. Patladı, Allah korusun biz burada. Abi niye buraya nasıl geldi bu?
Dur.
Bunu ben. Lan bu değil ki. Farklı bir tane lok lok emin mi?
<laughs> O nedir ya? Onu oyun.
Ya yapma güzelim yapma.
Aa, orada da havalandırma vardır bak.
Abi ölme.
Ölmeyeceksin.
Hava gitti mi? Niye gitmiyor? Heh. Şimdi buradan düşman gözüne kurşun. Düf.
Yanlış.
Aynen güzelim. Düşman gözüne kurşun. Düf.
Ölüyor ölüyor.
Aynen. Oldu mu abi, niye bile sen lo? Olmamış ki. Oraya nasıl atabiliriz başka? Şuraya çıkarız. Aa, buradan daha kolay atılır lan hemen yanımız.
Bak hele bak. Da söndü oğlum.
E bitti.
Ebesine bok yiyeceğiz.
Abi niye bile sen lo? Arkadaşlar biz bu buraya geçince videoyu başlatırız. Arkadaşlar geldik geldik. Neyle kırıyoruz? Yuvarlakla. Of, bir dört yüz bin dolar aldık. Şurayı da alalım.
Lan şimdi zengin olmuşsuzdur lan.
Michael kır şunları. Bir, bir milyon dolar da aldık.
Oo! Ama gerçekten böyle olsa direkt oyun başlangıçlarında zaten, zaten bir milyon lira oluyor.
Ya Allah'ım, yüce Rabbim, kırsana. Benamus.
O iki milyon lira.
Arkadaşlar biz her yeri kırınca videoyu başladık. Arkadaşlar ve e, şu anda kaçtık. E, motorlarla her yeri bitirdik. Sonra direkt motorlara binip kaçtılar. Hoppa, bunları böyle ezip patlatmamız lazım bu şu polis arabalarını. Ülkenin bütün polisleri bunların peşinde. Ulan ayı, ulan ayı, çekil yolumuzdan. Aha yandan bir tane geliyor, ben ona gösteririm. Devam. Kral ezeceğim şimdi. Aptal önüme atlıyor. Arkadaşlar ben burayı bitireyim, ben videoyu... Arkadaşlar oraya geçtik. Hele Lester'a bak. Hele hele hareketlere bak. Ne geldik he? Geldim geldim. Ulan benim. X'le geç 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 birader geç geç. Abi niye bilap sen lo? Boş boş konuşuyorlar. Lok lok lok.
Lan yüzümüz gözüküyor. Bak.
Ne lan?
Arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı. Tövbe estağfurullah. Ar- Arkadaşlar bu video bu kadardı. Bu sapık oğlu sapık oğlu sapık. Böyle değişik yerlere geliyor. Tövbe yarabbim.
Hemen parayı bulmuş.
Arkadaşlar Michael'ın evine diğer bölüm gideceğiz. Hatta bu bugün gideceğim. Hatta şimdi bu videodan sonra çekeceğim. Arkadaşlar video bir saat önce yine video bakalım. Abone olmayı. Mal mal konuşmayın tövbe tövbe. Heh.
Ha.
Allah Allah Ekber. Video bir sağ solda iki tane video var. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Bu arada görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.